Teşekkür ederim. Arkadaşlar günaydın. Bugün kahvaltı yapmadım, özür dilerim. Ama neden? Çünkü bugün geç kalktım. Ve bugün de böyle olsun. Her zaman her şeye uymak zorunda değiliz. Bu kanalımın ilk videosu. Lütfen destek için yorum atın, abone olun, like atın. Kahvaltı yapacağız. Yani kahvaltı değil, öğlen yemeği. Geç kalktım. Oha! Oha, ben bunu nasıl yiyeyim abi? Bugün biraz acele edeceğim. Çünkü Kuzey ile Elif geldi. Onların yanına yüzmeye gideceğim. Bunu da yemeye çalışacağım. Yiyebildiğim kadar. Umarım beğenirim. Şu dürümü şey dürümü gibi. Döner dürümü gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur güzel olsun. Bu gerçek çiğ köfte. Hayatımda yediğim en gerçek çiğ köfte. Şimdi ben kahvaltımı yapacağım. Ay yemeyeceğim ben bunu ya. Of. Of ya, midem çok hassas. Yiyemiyorum. Ayran içeceğim. Ama açım da. İşte kahvaltı yapmaya alışınca, kahvaltı yapmaya alışıp bir anda bunu yiyince midem şoke oldu. Hmm. Yedikçe alışıyorsun. En azından biraz yiyeyim arkadaşlar. Yazık yani. Ay yok. Mm-mm. Yemeyeceğim. Ayran içeyim. Şimdi arkadaşlar üstüme giyindim ve havuza doğru yola çıkacağım. Biraz mesafesi uzak, yirmi iki dakika ama Kuzey ile Elif'i görmek için değer. Şimdi evden çıkıyorum. Kuzey ile Elif'in yanına doğru gidiyorum. Kaldıkları otel Kadıköy'deymiş. Benim evime biraz uzak. Şimdi kendime otobüs çağırıyorum. Şöyle. Bakalım. Ay otobüs. Ama otobüsle geziyor ablanız. Kendime tak çağırdım. Bakalım bulacak mı?
Kombinasyonum da bu şekilde oldu. Böyle basic bir kombin yapayım dedim. Vallahi havuza gideceğim için makyaj falan yapmadım. Hani o kadar da azıp kudurmanın sonu iyi değildir. Bu kadar azıp kudurmak iyidir. Ben yakın <laughs> zannediyordum bu arada. Gideceğim yere yakın zannediyordum ama uzakmış. Olsun. Değişiklik olur. Ay biri biniyor. Ay biri beni arıyor. Alo. Buyurun. Evet. E, beklerim, beklerim. Tek kişiyim. Tamam, altı dakika değil mi? Tamam, teşekkür ederim. altı dakika sonra gelecekmiş tak. Ben de o sıra bir şeyler alırım kendime, içecek falan. Daha gelmedi araba ama kedi de yok. En azından kediyle oynardım. Saha geldi. Selam. Selam, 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 selam. Wow, wow. Merhaba. Merhaba. Hey. Gitme hey. Daha kufi kafanı okuyacağız. Gitme. Hmm. Hmm, sen ne kadar güzelsin ya. Arkadaşlar şu sokaktaki kedileri sevin, mama su verin ya. Delirtmeyin lan beni. Hmm. Hmm. Oo. Anne kurban. Evet çocuklar, şimdi arabaya bindim. Kuzey ile Elif'e doğru gidiyoruz. Telefonumun, telefonumun şarjı bitmek üzere olduğu için portu aramak için erken indim arabadan. Kadıköy'deyiz. Klasik Kadıköy. Bakın. Şarjım iki olduğu için bütün yolu deşip geldim. Şu insanlar ışıklarda böyle sıra bekliyorlar ya. Yolu kapatıyorlar. Sıra beklesinler de yolu kapatmayın abi. Herkes sizi beklemek zorunda mı ya? Ay. <laughs> Şimdi portiyi aldım. Kuzey ile Elif'in yoluna doğru gidiyorum. Güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Size de göstereceğim. Böyle şeyler yani. Bu kanal böyle arkadaşlar. Böyle şey günlük şeylerimi çekeceğim. Oh çok şükür ya Rabbim. Şimdi geldim otelin önüne. Elif'i bekliyorum. Şöyle. Bakınız. Böyle bir otel. Elif nerede acaba?
Elif'i de çok mu dış kapıda bekliyorum? Of, bende de sosyal anksiyete var arkadaşlar. Yani ne kadar şey oluyor. Aslında yok da. Ama böyle şeyim yani. Hani böyle oluyorum, çekiniyorum, anladınız mı? Şöyle ufak ufak gideyim de. Bakın burada Kuzey var. Ablam nerede?
Havuzda.
Elif direkt havuza atladığı için biz Kuzey'le oturuyoruz şu an.
Taşlarım var.
Onlar ne?
Taş, kapalı havuzdaki taşlar.
Benim için mi topladın? Hadi bir tane bana ver, hatıra kalsın. Aha, Elif de geldi.
Merhaba.
<laughs> Bir tane Kuzey'den aldım. Şimdi biz eğleneceğiz. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar su o kadar soğuk ki ben giremiyorum ama. <laughs> Kuzey hadi bakalım. Hadi Kuzey. Aferin.
Oha! Ben de atlayacağım arkadaşlar.
<laughs> Bakın. Böyle oluyor bunda da.
Ha, ne güzel çıkıyor değil mi? Bence çok güzel.
Beni biliyorsunuz, ben soğuk sudan nefret ediyorum. Ben bu kadar girebiliyorum. Bu kadar. Bakın. <laughs> Bakın arkadaşlar. Manzarası da böyle. Bütün bütün Kadıköy'ü görüyor vallahi. Baksanıza. Arkadaşlar Kuzey'e bakın. Kuzey kayboldu. <laughs> Elif de burada. Su çok soğuk diye üşüdüler. Ben zaten hiç girmedim. Beni biliyorsunuz soğuk suya karşı.
E bence ekşi değil.
<laughs> Kuzey ne içiyorsun?
Fanta.
Sarı kula.
Evet.
Sarı kula. Prenses Elif ne içiyor?
Limonata.
Limonata. Ama buzlarını yiyor.
Hem de bu.
<laughs> Böyle takılıyoruz. Kuzey'in bir oyuncağı var, onu göstereyim size. Şuna bakın.
Atlayacağım.
Hadi gel. Seni ıslatacağım diyor. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Atlayacağım.
Hadi dikkat et, atla bakalım.
Bir.
Ve Elif.
Üç.
Mükemmel bir atlayış. Şimdi kapalı tarafa geldik, kapalı havuza. Ben de girmeye çalışacağım.
Burası daha sıcak. Burası çok sıcak.
Ay sıcak değil mi? Soğuk. Gerçekten soğuk.
Benim var iki. Ben de
Manifest, manifest, manifest.
Ha? Gireyim mi? Ben niye hala giriyorum? Oo, çok soğuk. Hadi dalalım.
Üç, iki, bir.
Ben daldım.
Aynen. Aynen, aynen, aynen. Ben saçını yaklaşayım.
Ee, benim saçım çok hızlı kuruyor.
Aynen. Hadi gidelim. Biraz bizim kedi yaptı.
Arkadaşlar Elif'in terliğine bakın.
Şimdi aşağı atacağım.
Gör.
Aşağı atıyorum. Kendini aşağı atıyorum. Atıyorum. Attım.
<laughs> Arkadaşlar Elif'in terliğinin tatlılığına bakın. Gösteremiyorum ki. Hadi. Ay ben de mi atlasam? Boyun yetiyor mu?
yüz kırk santim.
Tamam. Hadi bir, iki, üç.
Derin değil değil mi? Derin değil değil mi? Bir kırk.
Derin değil.
Ha, bir kırk diyor.
Ha, anne bak, çok fazla var burada.
Kuzey kaldı. Kuzey geliyor.
Ben oraya gelmem.
Video çekiyorlar, çeksene.
Ama ben buraya girdim.
Gelmem.
Hadi bir kere zıpla.
Mükemmel atlayışımı göstereyim.
Göster hadi. Yukarıya oraya. Kamera seni çekiyor.
Hayır anne.
Hayır, karşıyı çekiyor. Karşıyı. Hadi göster. Bir, iki, hadi.
Güzel, tutarım ben seni. Korkma gel.
Hadi bir.
Hadi gel tutarım seni. Vallahi bak.
Hadi bakalım.
Güzel mi? Gel seni yüzdüreyim.
Şimdi ben karşıya geçeceğim.
Hadi gel yüzelim. Hadi seni seni getireyim mi?
Anne.
Ben gidebiliyorum aslında ama korkuyorum işte.
Ben buradayım. <laughs> Merhaba.
Zeynep ablamı çok seviyorum ya.
Merhaba, ben Zeynep ablamı çok seviyorum. Zeynep ablamı çok seviyorum.
Evet, bacıkolar ve erkek erkek takipçilerim. Şimdi böyle bir kokteyl aldım kendime. Çok güzel, kuzu kulaklı. Hem sağlıklı olsun diye. Videomu izledim. Video çok güzel olmuş. Çocuk makyaj ürünlerini denedik. Bu hafta şey yapmayı da düşünüyorum. Yani yarın yaparım. Gardıropsa Yurt dışından aldığımız kayıp kargoları yükleyeceğim. İlk tıklayanlar alacak. Çekiliş falan yapmayacağım abi. Instagram kanalıma abone olun. Instagram kanalımdan bakın. Airdrops'a yükleyeceğim. İlk tıklayıp alanlar zaten ucuza koyacağım. Alacak. Hediye olacak yani. Öyle düşünüyorum. Şimdi birazdan kalkacağım, eve doğru geçeceğim. Vlog bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle basit, sade bir vlog yapmak istedim. Hoşunuza gidiyor mu böyle videolar? Yazın yorumlara. Videoyu da beğenin. Yeni bir kanal burası. İkinci kanal olarak açtım. Eğer ki bu videodaki izlenmeler güzel olursa bu kanaldaki böyle video çekmeye devam edeceğim. Eğer ki kötü olursa da devam edeceğim. Çünkü çekmek istiyorum. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.